Selamun aleyküm canlar. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bugün hayvanlarımızı mahalleden uzak bir araziye götürüyoruz. Bir hayli zor olacak götürmek ama bakalım aşama aşama sizinle nasıl götürdüğümüzü, neler yaptığımızı paylaşacağım. Gideceğimiz yerin adı Musul. İlerliyoruz şimdi. Mahallenin içerisinden geçiyoruz. Bir araziye ilk defa götüreceğiz. Çok kolay olmayacak çünkü hala mahalledeki çayırlarda yeşillik olduğundan dolayı şu an gitmek istemiyorlar. Bakalım bir şekilde toplayıp götürmeye çalışıyorum. Annem inekleri aldı. Bunlar da geçen senenin buzağları olduğu için gideceğimiz yeri bilmiyorlar maalesef. Götüreceğiz bakalım bir şekilde. Nasıl olacak? Hadi Tunç Bey, hadi. Hadi. Minik kızlar da ileride bağırıyorlar. Haydi. Haydi bakalım. Haydi. Haydi Rüzgar. Haydi. Haydi kızım. Haydi oğlum. Haydi. Neyse ki hayvanları toparladık arkadaşlar. Yola koyabildik. Gidiyoruz yavaştan yavaştan. Haydi. Buralar biraz sıkıntılı çünkü burada dağılıyorlar sağa sola. Haydi. Haydi Kara. Haydi Ateş. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi bak acıktınız hepiniz. Hadi. Hadi yavaş. Haydi. Haydi oğlum. Hadi. Çilek. Çilek. Çilek yürü Çilek. Çilek. Çilek hadi kızım. Hadi. Hadi Ateş, hadi oğlum. Hadi hadi bebeğim, hadi. Hadi annem, hadi. Ya bunlarla video çekmek çok kolay olmuyor arkadaşlar böyle sürerken. Başka türlü de çok fazla vaktim olmuyor maalesef. Evet, buradan ötesi daha rahat. Şimdi nereye gideceklerini artık biliyorlar. Tabii Tunç Bey hariç. Bu arada sabah kahvaltı etmeden çıkıyoruz. Biraz sarıl toplasam acaba hasta olur muyum? Dokunur mu dersiniz? Neyse ben yine de birkaç tane alacağım. Ekşi ekşi severim. Gidince artık orada yeriz arkadaşlar. Neyse ki kazasız belasız geldik arkadaşlar. Az önce bir patikada güreş tuttular Ceren'le Tunç Beş. Onları ayırmak için koştur koştur geldim. Diğerleri geride kaldılar. O yüzden bu taraftan bekliyorum ki diğer yere kaçmaz. Ateş! Hayır. Ateş. Döner anne ada. Diğer tarafa kaçmasınlar derken birini diğerden, diğer yerden kaçırdık. Konuşamadım vallahi sinirimden ya. Neyse ada gelir. Adadan yana sıkıntı yok. Ateş Bey'i götürelim. Yavaş oğlum. Vallahi bu çayıra ilk defa geldik. Aşırı güzel otlanmış her yer.
Şöyle göstereyim size. Aşağıya inince biraz daha yakından çekeceğim. Manzaramız şahane. Evet, diğer tarafa kaçan kaçağımız da geliyor bu arada. Ada Hanım. Bu arada Ada Tunç'un annesi oluyor. Evet, neredeyse diz boyu ot var. Bakalım buradan bizimkiler inşallah karınlarını doyurup öyle gidecekler diye ümit ediyoruz. Ancak bu çayırın şöyle bir sıkıntısı var. Burada dere veya herhangi bir şekilde su yok. Dere aşağıda var ancak oraya inmesi biraz sıkıntılı hayvanlar için. O yüzden buraya gelirken sularını tamamen içirip öyle getirmek mantıklısı ama bizimkiler firardaymış gibi kaçıyorlar ahırdan çıkınca. Şöyle otları biraz daha yakından göstereyim size. Evet, şurada bir tane çiçek var. Biz onu küçükken alnımızda patlatırdık. İlla ki sizler de yapıyorsunuzdur. Biraz daha yakından göstereceğim. Evet. Kadrajın güzelliği ve doğanın sesiyle şöyle güzel bir kare bırakmak istedim buraya arkadaşlar. Tabii kadrajımızı güzelleştiren birisi daha var aşağıda. Ateş Bey. Şimdi ufak ufak yanlarına doğru ineceğim. Vallahi burada otlasalar sırf karnları doyardı ama bizimkiler çayır çayır gezmeyi severler. Buradan aşağı bir çayır daha var. Muhtemelen oraya kadar ineceğiz. İlerliyorum ben de. Buna normalde bizim buralarda civana derler arkadaşlar. Toplayıp yemeği de yapılabiliyor bu. Çok da faydalı bir bitki. Doğadaki her şey şifa kaynağı ama birçoğumuz bilmeyebiliyoruz. İlerliyorum, bakalım bizim kızlar ne yapıyorlar. Görüyorsunuz Çilek Hanım acıkmış, büyük bir iştahla otluyor vallahi. Ben de şöyle aşağıya doğru iniyorum. Diğer kadrajda Tunç Bey var. Ada Hanım var, Irmak Hanım var, Ateş Bey var. Bu arada burada bir elma ağacımız vardı, yıkılmış. Diğer elma kurumuş. Yani bütün bunlar bakımsızlıktan. Önceki yıllarda çok yağmur yağdığından dolayı bazen ağaçlarda böyle yıkılmalar olabiliyor. E tabi ayının da katkısı var bu durumda. Yavrum evladım, afiyet bal şeker olsun. Dunç. Vallahi bu doğada inekler mutlu, biz de mutluyuz. <laughs> Ateş Bey de mutlu tabii ki de. Sabah biraz psikolojisi bozuldu. Çünkü bizim köyde bir e, küçükbaş hayvancılık yapan bir komşumuz var. O bugün hayvanlarını yaylaya götürdü. Ateş çıkar çıkmaz onu fark ettiği için biraz agresifti ama buraya gelince bütün siniri geçti.
Orada bir arı var ancak görebilirsek onu da çekeceğim sizin için. Muhtemelen çilek, çiçeklerin arasında kayboldu, anda çıktı. Herkes karnını doyurmanın peşinde. Sana da afiyet olsun. Şekil yapma oğluşum, şekil yapma. Yavrum evladım, gel, gel. Ah. Vallahi Ateş hiç pas vermiyor bize. Acıkmışlar çünkü. Herkes karnını doyurmanın peşinde. Biz hariç vallahi. Biz aç aç geliyoruz buralara. Yanımıza gelirken bir şey de almadık. Bugün köpekleri de kapattık çünkü dediğim gibi aşağıdan gelen keçici, onun köpekleri var. Bu yüzden dolayı bizimkiler bayağı kötü boğuşuyorlar. Herhangi bir sıkıntı çıkmasın diye köpekleri kapatmak zorunda kaldık. He, bir de Yaman'ın sevgilisi Hüsniye var tabii gelen köpeklerin içinde. Hüsniye! <laughs> Yaman'ı açsaydık bari Hüsniye'ye. <laughs> Özlemiştir çocuğum sevgilisini. Dunç! Rüzgar nereye?
Ayarlar aşağı indi yallah o üç tane espes kalır.
İnşallah kaçmazlar diğer tarafa. Hadi bakalım, karnımız buf olana kadar buradayız. İnşallah doyurup öyle gideceğiz. Bakalım neler olacak. Birisi karıncaların yuvasını dağıtmış. Acaba bizim hayvanlardan bir tanesi mi bastı yanlışlıkla? Gerçekten üzüldüm şu anda. Bin bir emekle hazırladıkları yuvayı darmadağın etmişler.
Ya onlara bakma.
Muhtemelen yavruları da var. Bir şeyler taşıyorlar ama yapacak bir şey yok, doğanın kanunu. Keşke bozulmasaydı yuvaları. Hanginiz yaptınız söyleyin bakayım. Karıncalar çok çalışkan hayvanlar. Heh, Irmak Hanım yürüdü gidiyor vallahi. Biz de ineceğiz birazdan aşağıya doğru. Hayır, geri kalan yuvayı da dağıtma. Çekilir misin kızım? Kumsal. Uuu, geliyor iki gözümün çiçeği. Tamam oğluşum, tamam annem, dur dur dur. Tamam, sakın atlama bak, vallahi beni de ezersiniz burada. Hayır oğlum, ayıp ya bu evladım. Karıncanın yuvasına basacaksın, çekil. Tamam Ateş, tamam, hadi hadi. Hadi bebeği Tom. Hele tipe bak, surata bak, hele tipe bak, surata bak. Ne kadar çirkinsin. <laughs> Yavrum evladım, yok annem, sen çok güzelsin. En yakışıklı sen, en pofidik sen, en güzel sen. Hadi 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 dön. Yok, kızı da alıp öyle gidecekmiş Ateş Bey.
Geldiğimiz araziyi bir de size şöyle aşağıdaki açıdan paylaşayım. Geldiğimiz ilk yer şu yukarısıydı. Oradan aşağıya doğru inerek böyle bu tarafa geldik. Hayvanların bir kısmı burada. Ateş Bey de burada. Diğerleri diğer tarafa geçmişler. Çayırın diğer tarafını da göstereceğim. Bir de bu bölge var. Orası fındıklıktı daha öncesinde ama şu anda bakımsızlık yüzünden her taraf kapanmış vaziyette. Yani buraya birkaç sene daha böyle bakamaz ve araziyi temizleyemezsek ağaçlar baya baya bölgeyi kapatmış olacak. Maalesef biz de işten güçten yetiştiremiyoruz. <clears throat> Tamam kızım, ada. Evet, burası da çayırımızın diğer kısmı. Akıllı akıllı otlayın kızlar. Hemen aşağıda merkeze giden yol var. Yolun yan tarafında dere var. Zaten siz de duyuyorsunuz illaki dere sesi geliyordur. Şöyle güzel bir manzara bırakıyorum size. Videomuzu ufaktan ufaktan sonlandıracağım arkadaşlar. Geride kalanlar da yavaş yavaş gelmeye başladı. Tabii Ateş Bey gelmiş. Buradan diğer tarafa giden bir yolumuz daha var. Ancak hayvanları o tarafa salmayı düşünmüyorum. Çünkü gerek yok. Şu anda yeterince ot var. Otlasalar karınları gayet de güzel doyacak. Neyse, burada bir sarılı ağacımız da varmış. Keşke tuz olsaydı da şöyle güzel güzel yeseydik. Yalnız yiyince dişlerimi kesebiliyor. Sıla Hanım her zamanki şeklinde gene böyle bütün hayvanları toplayıp götürme derdinde. Sıla! Sıla! Yok size. Müsaade yok. Burada otlayacaksınız. Üç tane çayır var. Otlasanız yarım saat çekmez karnınız doyar. Bu kadar yaramazlığın gereği yok bence. Evet, videomuzun bugünlük sonuna geldik arkadaşlar. <laughs> Bizim minik kızla sizlere veda etmek istedim. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olup videolarımıza destek vermeyi unutmayın canlar. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Saçımı çekme kızım.